Hiç haber yok Hasan'ımdan. Ne ettiler Hasan'ıma?
Hatice abla.
Sen mi geldin Hacı Ali? Getirdin mi bir haber Hasan'ımdan?
Dayım mahpusta seni görmek istiyor. Bir gün bir yolunu bulup gelsin diye.
Duydun mu Kadife? Hasan'ım beni çağırıymış. Giderim tabii. Koşa koşa giderim.
Gidersin. Tabii gidersin. İstersen anama söyleriz. Bir tepsi börek açar, Hasan'a götürürsün. Ha?
Ya abla sen aklını mı üşüttün? Nereye gidiyorsun? Anam seni hiç salar mı?
Doğru değilsin Zarife. Anam beni hayatta sarmaz.
Bugün iyi dinlenin. Yakında tekrar aşağı ineceğiz.
Dikkat, gelen var.
Dur, kıpırdama.
Hop, durun bre. Ateş etmeyin bre. Petrus Efendi gönderdi beni.
Yaklaşma, oradan söyle ne var söyleyesin.
Petrus sizi görmek ister. Gizlice konağa gelsinler dedi. Mühim dedi.
Nereden bilem ben ki seni Petrus gönderdi?
Hop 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 hop. Kıpırdama.
Ateş etmeyin derim bre. Petrus Efendi gönderdi bunları.
Doludur kese Demir.
Tamam. Söyle Petrus'a ki geleceğim. Hadi kaybol şimdi. Hazır olun. Yerde göstereceğiz.
Hayırdır, nereye bile?
Namık'a biraz etrafı gezdirelim dedik ana. Geldi günden beri evde tıkıldı kaldı.
Yok yok, zahmet etmeyin.
Yok yok, ne zahmeti?
E, çocuk istemem de gelsin.
Ya olur mu istemesin? İsteyi.
İstey.
Dereye gidelim Namık abi. Hem salıncakta da atılırız.
Tamam.
Ee, tabii ya, misafir gelmiş. Biraz gezdirelim etrafı, güzel köyümüzü görsün. Ee, öyle değil mi Namık?
Ee, olur. Olur tabii, iyi olur.
Ana, bu Hatice'nin alanı hiç beğenmeyeyim. Bak şuna. E, o da gelsin. Hava alır, gelir kendine.
Hadi gidelim gidelim.
Ey ey ey, gelsin gelsin. Gidin. Tek kuruyana kadar gelin.
Haydi çabuk gelin.
Ben buradan Hasan'ıma gideyim.
Tamam gene burada buluşalım. Gözünü sevem geç kalma Hatice.
Selametle git gel abla.
Aa, merak etmeyin.
Ablanız nereye gidiyor?
Sevdiğine.
Ya.
Senin sevdiğin var mı?
Oho, Cabar Efendi. Hoş geldin, hoş geldin Cabar Efendi.
Hoş bulduk Stepan Efendi, hoş bulduk, hoş bulduk.
Gözün aydın, gözün aydın. Ramiz Aga'nın kızını alacakmışsın.
Alacağım, alacağım.
Hayırlı olsun.
Çeyizlik alışverişe geldik. Çıkar bakalım o en güzel kumaşlardan, en güzel oyalı yazmalardan.
Aa, <laughs> yalnız kumaşlar, yazmalarla gelin evine gidilir mi hiç? Koskoca Cabar Efendi evlenirse beylere yakışık hediyeleri düzelim de görsün cümle alem.
Doğru söylersin.
Tamam.
Doğru söylersin, göster bakayım o malları.
Bak, çay, kahve takımları, şerbetlikler, gaga ağızlı aşurelikler, ibrik takımları, neler istersen neler. Cabar Efendi, sabah müstakbel kayınpederin uğradı. Ramiz Aga. Senin gibi koskoca bir damat alıyor, hiç yüzü gülmedi. Suratsız, meymenetsiz biri.
Hatice değil miydi bu? Nereye gider böyle bu? Ben birazdan dönerim.
Sütçü kızı Hatice, Terzi Hasan'ı ziyarete mi geldin yoksa?
Evet, Hasan'ı göreceğim.
Demek öyle ha.
Demek öyle.
Abla,
Hı.
bu Hidayet eniştenin yeğeni. Ne bile çirkin, sivilceli, kulakları kepçe, ne bileyim yerden bitme hakaret bir insan değil miydi be?
Ben de öyle hatırlayayım.
E bu çocuk maşallah çok yakışıklı be.
Yok canım, o kadar değil.
Öyle öyle sen anlamazsın. Bu çocuk yakışıklı. Ama konuşması da bir farklı.
Zarife, ben dün gece ne gördüm biliyor musun?
Hı. Ne gördün?
Zabitanlar gelince bu seninkinin ödü patladı, ahıra kaçtı.
Say mı?
Sahi ya.
Aa bak, can çıkar huy çıkmaz. Küçük iken de bu bileydi. Böh dedin mi donuna yapaydı.
Ya ben onu söylemek istemedim.
E ne söylemek istedin abla, ben seni hiçbir türlü anlayamayım.
Anlamadın tabii.
Hı.
Niçin korktu bu zabitanlardan? Hı?
Ha? E korkak olduğu için.
Üf, hayır. Başı belada, onun için korktu.
Ha. E Namık'ın başı niçin belada olsun?
Doğru. Namık'ın başı belada değil ki.
Ha.
Zarife, sen temin demedin mi bu Namık böyle çirkindir, sivilcelidir, bodur boyludur?
E dedim.
E söyle bakalım, bu çocuk bu kadar nasıl değişti? Hı?
Bilmem.
Bilmezsin ya.
Ha.